Selam. Sesim kısık.
Konuşuyoruz, evet. Az daha çirenin arka tamponuna sahip olduk. İşten çıkan fotoğraf çekimi kazanan çiftimize bugün çekim yapmaya gidiyoruz.
Aynen öyle.
Şimdi şuna bir bastıralım da bakacağız. Yola çıktık. Çiftimiz peşimizde, bizi takip ediyor. Onların araçlarını böyle daha uygun bir yere park edip yolumuza devam edeceğiz.
Evet.
Ama hiçbir zaman orijinalliğimizden ödün vermediğimiz için ilk önce babaanneme uğrayıp süt kutularını vereceğiz. Bayat ekmekleri vereceğiz. Bir çuval da bayat ekmek var arabanın arkasında.
Aynen. Her zamanki gibi. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Değil mi?
Tabii ki.
Ya buna baksana mesela. Güzel mesela bu yol.
Dış çekim yapmamıştınız değil mi? <laughs>
Maalesef.
Şu an nasip oldu.
Tamam.
Hemencik. Şöyle etrafına sor beni iyi hissettirir.
Burnum nefes almayı unuttu be.
Evet, şu an çekilişimizi kazanan çiftimizle beraberiz.
Selam verin.
Ömer Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Biraz soğuk da.
Biraz. Çok değil. Evet, bugün nasıl geçti sizin
Bu işe kışın başlıyor onun.
Hep şey geliyor aklıma abi.
için?
Amca vardı ya, yok sıcak diyen adam.
Çok güzel geçti.
Bugün nasıl geçti sizin için?
Ömer, bugün nasıl geçti bizim için?
Bugün güzel geçti ya. Çok güzeldi.
Ne?
Biraz üşüdük ama
Ben çok çok
Ama değdi.
biraz zahmetli de oldu sizin için
keyif aldım, evet.
Ya estağfurullah.
ya.
Yok ne zahmet. Biz zevk alıyoruz gerçekten.
Biz yani önemli olan zaten yaptığın işten zevk almak. Biz de zevk alıyoruz yani, o yüzden
Evet. İşinizi gerçekten severek yaptığınız için biz de o kadar rahattık ki. Hani çok teşekkür ederiz tekrar.
vizyonla yürüyoruz. İnşallah güzel bir şeyler olacağına inanıyoruz yani.
İnşallah.
Siz de memnun
Bence olur.
Çok memnun kaldık.
kaldıysanız biz de memnun kaldık sizden.
Tabii canım.
Herkese de öneririz. Hele resimlerimiz gelsin.
Aynen. <laughs>
Şu an <laughs> video dışı.
Şu an
Resimlerimiz gelsin. Ben zaten etiketini de hani paylaşacağım sizinle.
Evet inşallah.
fotoğrafları görmeden çok beğendiler ama bakacağız. <laughs>
Gerçekten beğendim. Bir de o dağ konsepti olması çok güzel bizim için.
Biraz öyle oldu ya.
Biz de çok seviyoruz dağ.
Evet.
O yüzden.
Mikrofonumuz vardı biliyor musun?
Var, evet.
<coughs> Gördünüz mü?
Nerede?
Ha evet gördüm.
Çok güzel bir yere benziyor orası.
Bize nasip olacak mı bilmem ki.
Belki bulana kadar.
Yok öyle değil. Nasip olacak mı ya? Ben çok isterim öyle bir ormanda bir evim olsun. Ya bir de ben şeyi seviyorum. Soğuğu seviyorum.
Yaklaşıp sonra geri gelirim, olur mu?
Olur.
Ah,
Galiba.
Helalleşelim hesabı. Alanlar gördük falan. Halbuki askerliğimi de Gebze'de yaptım. Yani evime 16 kilometreydi.
çok da uzak değildi yani. <laughs> Yok, uzağa gitmedim.
<laughs> Evime 16 kilometreydi askerlik yaptığım yer. Öyle ya. Zevkli bir askerlik oldu. Evime de yakındı. Harem Gebze'yle eve gidiyordum. Orada Suriye'den sınırda bir arkadaşım askerlik yapıyordu. O gelmişti. Demiştim ona ki izindesin kanka, beni bırak ha dolmuşa kadar da askere gideceğim.
<laughs>
Ya çok istedim böyle yani biraz askerliği tam anlamıyla böyle doğuda falan yapayım ama
Rastlamaz.
olmadı. İyi ki de olmamış. Tam ben askerdeyken bu Suriye Savaşı falan çıktı. O doğudakiler hep gitti Suriye'ye, Muriye'ye.
He,
Yani tam böyle mesela oraya gidenlerden biri benim arkadaşım 10 günde falan bir duş alıyorduk. Helikopterler alıp bizi duşa götürüyordu falan değil mi? Yani hep sıkıntıymış ya.
Zor o da yani.
O yüzden iyi ki de <laughs>
soğuk olmasından nere olursa olsun dururum orada <laughs> öyle geleyim bari.
Valla ben de şeyi yani artık Aralık şeyin çocuğuyum diye midir bilmem işte. Yani soğuğu çok seviyorum. Böyle dışarıda donayım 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 ama sobanın yanına gireyim. Aa, öyle mayışı uyuyayım istiyorum yani.
<laughs>
Bir de
Yok biz onu çok yaşadık ufaklıktan beri. O yüzden çok istemeyiz yani öyle olmasını.
işte bilmiyorum ben işte yaşantıyla alakalı.
Yaşantı.
Sen hiç bir günde mesela çorapların veya eşofmanın mesela bir günde 3-4 defa değiştiğin oldu mu? Islandı da işte veya şey.
Yani yok.
Nerede ıslandı?
Küçükken mesela. Mesela küçükken daha kışın dışarıdasın işte hep sürekli dışarıda. İşte kayarsın bilmem ne yaparsın falan.
Köyde mi yetiştiniz siz?
Tabii köyde büyüdüm.
Ha.
Yok yok bizde ben köy hiç köy hayatım olmadı.
Biz de İstanbul'da yetiştik yani ben de.
Hmm.
Hiç köy hayatım olmadı. Hep
Belki de orada yetiştiğiniz için biraz böyle dağlara meraklı.
olabilir. Ya o da olabilir bilmiyorum ama bu insanın isteğiyle alakalı bir şey.
Olabilir mi bilmiyorum.
Yani orada yetişip de buraya gelen hani 3-4 gün gezdikten sonra "Aa, tamam yeter artık benim
Evet çok var öyle
Evet.
gitmem gerek.
arkadaşlarım
Değil mi?
Benim artık ait olduğum yere gitmem gerekiyor" diyen
benim de. Hı hı.
Evet.
çok tanıdığım da var yani.
Öyle biz de Karadenizliyiz ama biz de seviyoruz hayatı.
Var benim de.
Tabii canım yani ben köyde büyüdüm ama hala
Hı hı.
Hala bayılıyor.
şehirde durasım yok yani.
Gidelim köye diyor hep, yaylaya gidelim.
Bilmiyorum, şehir hayatı. Ya şehir hayatı para harcadıkça harcıyorsun, harcadıkça harcıyorsun.
Para.
Ya bir gün içerisinde 10 bin lira da harcayabilirsin, 20 bin lira da harcayabilirsin ama ne bileyim ha burada yaşadığın anın verdiği zevkin
Evet.
Evet.
Alamazsın.
yarısını alamıyorsun yani. O yüzden biz bunları değil mi? Şu an mutluyuz.
Aynen.
Burada içilen termosla çay mesela daha farklı değil mi?
Öyle öyle.
Evet.
25 liralık para verdiğimiz çaydan.
İyi yani.
Yani
25, 15, 20.
Ka <laughs> Böyle ama yani eski bir ev var, taş ev ve sokak lambası da vurmuş üstüne onu, çok güzel bir akustiği var.
İstanbul'da o değil.
Dedik ki bir oturalım orada. O ara sıcak kahvemiz de vardı galiba yanımızda. Çıktık böyle kaputa yaslandık, arabadan da sıcaklık vuruyor sırtımıza.
<laughs>
Bir ses geldi ama yani net domuz sesiydi de.
Fotoğraf çekilmek için çıktık.
Ayı mıydı bir şeydi neyse.
Işık vardı bir yerde. Evet.
Dedim ki Ayşe, arabaya ilk önce giren kurtarır yani. Mümkün değil.
Evet.
Ben seni kurtarayım desem ben gideceğim.
Ne?
Ya hayır, bir de seni kurtarayım desem
Belki yanımızdan geçmiştir yani.
ya,
Olabilir.
Çünkü hiçbir yeri görmüyoruz.
Allah.
ya bu
Zifiri
Ne?
kadar yakından geçmiş olamaz ya.
karanlık.
Bildiğim ben ensemde hissettim kokusu şeyin sesini yani.
Evet.
Hor hor etti böyle bir aha dedim çarpıldık yani.
Domuz da herhalde.
Domuz büyük.
Domuzdur ya. Ayı mayı olsa ayı saldırır zaten. Veya ayı kaçar mı bilmiyorum da. Saldırganları da varmış tabi.
Tabii canım, yavrusu varsa görme yani.
Allah.
Aynen.
<laughs> Bir şey duymuştum.
Gördünüz mü hiç?
Ben görmedim.
Ben gördüm.
Ayı.
Biz çok rastladık.
Ha. İşte ben de rastlamak istiyorum.
Ben ayının yavrusunu görmüşüm de.
Nereye gitmemiz lazım?
Rastlamak istiyorsun mi?
<laughs> Evet istiyorum. Görmek istiyorum.
Hayatındaki son gördüğün şey olabilir. <laughs> Bir daha düşün. Öyle yürüyüş yaparken rastlamakla tabii arabanın içinde rastlamak farklı yani.
Ya istiyorum. Hı hı.
Tabi
Tabii.
Yürüyüş yaparken mesela düşün.
arabayla
Ne yaparsan o da yapabilir. Kaçarsın o da kaçabilir.
yani.
Veya hani
Yok kaçmamak lazım onu biliyorum da.
ağaca çıkayım dersen
O peşine senden
Çıkamaz.
senden güzel.
iyi çıkar yani.
Mesela diyelim derenin kenarında dedin ki işte suya gireyim işte kaçayım falan. Senden iyi yüzeyim mesela. Kaçma şansın yok ondan ya.
Doğru.
Ha.
Nasıl karşılaştın?
İmkansız. Yok biz arabada canım. Öyle arabanın içinde yani arabada.
Ha arabada.
Zaten arabanın Allah herkese arabanın içinde karşılaşmayı
Tamam öyle o öyle güzel olur.
Yani <laughs> abi,
nasip etsin yani yoksa.
Veya uzaktan işte yürüdüğünü göreceksin.
mesela 2 hafta önce abimle şeye çıktık biz bizim yaylaya, Kadıral'a. Belli bir yere kadar arabadan gittik. Ondan sonra yürüdük mecburen, kar var çünkü orada bayağı.
Hı hı.
Yürüdük mesela, tam eve yakınlaştık mesela, kendi evimiz var, oraya gideceğiz. Mesela izler vardı mesela, geri döndük mesela, cesaret edemedik. Yani tüfeğimiz falan da vardı ama ne yapacak ona tüfek?
Tabii. Biz de o dediğimiz şu mezire gösterdik ya, elektrikli şey telekomünikasyon direkleri var diye.
He.
Onun alt tarafında bir ev tarzı ufak bir yer yapmaya çalışıyoruz bu ara.
Şeyde odun motoruyla inerken odun motoruyla go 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 sesi yapa yapa iniyoruz.
He.
Çıkarken odun motoruyla çıkıyoruz ki yani rastgele
Mesela.
Evet.
sesinden kaçsın yani.
E tabi. Ya o da olabilir yani.
Çok abi korkutucu ya.
Ama zannetmiyorum ya buralarda ayının olacağını.
Var ya.
Var.
Çünkü biraz
Daha aşağılarda gördü anne.
ha, sanki
Tabii tabii çok buradan.
Önlerinden gitti ayı.
biraz yakın geldi bana çünkü o yüzden.
Çok aşağılarda diyor.
Yok, bayağı aşağılarda var.
Hmm.
Burası sana yakın mı geldi?
Hı hı.
Nasıl yakın?
Gerçekten.
Rakım olarak.
Ha.
Yani rakım olarak ya şey.
Uzak aslında.
Kaç rakım mesela buranın?
Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum.
1000 var mı mesela?
Bilmiyorum.
Bin yoktur ya. Bin yoktur.
1000 yok mu? Mesela bizim Tonya'nın rakımı 1000.
Bin yok. Bin yoktur burası.
Yani kendi
Hmm.
Sizin ama Tonya yukarıda olan bir ilçe yani, anladın mı?
durduğumuz köyün. İşte bir de bizim yaylamız var. Bir de yaylaya çıkarız biz.
Ha bir de ha Tonya zaten atıyorum Tonya zaten burada, anladın mı?
<laughs> İşte onu diyelim yani.
Yani olduğu konuma göre Tonya zaten burada.
Onu demek istiyorum. Bizim orada bizim orada ayı yok işte. Köyde domuz var daha çok.
Hmm.
Ayı biraz daha yukarılarda var işte.
Bir ara buradan aşağılarda o dediğim
İneğidir demek olabilir. Doğru.
şey var. Çok aşağıda ya, bayağı aşağıda yani o ana yolda şey gördüler.
Hı hı.
Bayağı da büyüktü yani, hiç abartmıyorum. 200-300 kilo bandında bir domuz bir ara indi, milletin bahçesini falan darmaduman etti yani.
Olabilir. Değil mi? Doğrudur. Ben de gördüm öyle inek gibi domuzlar.
Koştu. Merkeze kadar indi. Geçen sene haber oldu, merkeze kadar indi o domuz. Şu kadar bir şey vardı yani rahat.
Hmm. Bizim burada bir tane abi var, Emrah abi diye. O da Özdil'dendir. Yani çok yukarı gelmez. Aşağıda bir jandarma şeyi var ya.
Hı hı.
Oradan yukarıda bir yerde var onların köyü.
Hı.
O çok avcılıkla uğraşıyor. O bayağı konuşuyoruz ama bu aralar buralarda hiçbir şey yok diye yani.
Allah.
Gümüşhane taraflarına gidiyorlar av yapmaya, domuz avı. Kabuğu yiyorum ya.
Ya yine onu yapan adam ağaç kabuğuna da düşmez ama.
<laughs>
Ya bahçesi de var arkasında ya. Ne koysa atar oraya çıkar.
Hmm. Evet canım ya bu işte. Ablam olsa diyecek ki dur da çekeyim amca.
Ben de öyleyim işte. <laughs> Yani insanları çok çekmiyorum ama.
Ablam çünkü böcek, insan.
Bak. Evet. Günün sonuna geldik.
Evet, bugün de böyle bitti. Gayet güzeldi. Bir çekim yaptık. Çektiğimiz çift de çok, aynen çok da tatlıydı, muhabbetlilerdi.
Çok da tatlı bir çiftti bence.
Sardı ya. Aşağı iniyoruz.